Hayır, ne anlar bir erkek meyve sebzeden? Gittik pörsümüş pörsümüş marulları aldık geldik. Söyledim sana manav var dedim, hem de ne kadar tertemiz, kocaman, nasıl görmezsin?
Bütün gün bu anı bekledim. Seni çok özledim.
Ben de.
Bizimle ilgili hayallerim bambaşka. O gün geldiğinde hala benimsen, hala buradaysam senin için sadece ikimizin sığacağı bir dünya kuracağım.
Erkencisiniz.
Yo, ben de şimdi geldim.
İyi madem. Mesele neyse anlatın da bilelim.
Yasin yok mu?
Aslında gelmiş olmalıydı. Haber bıraktım. Ben de o yüzden koştura koştura geldim. Lakin yine acele etmişim.
Bekleyelim o vakit. Hem sizin içiniz de rahat etsin. Rahatsız oluyorsunuz ya.
Ben sizi düşündüğümden Hakim Hanım. Ama lüzum yok diyorsanız buyurun başlayın anlatmaya. Hem mesai harici fazla vaktinizi almamış oluruz. Geçe de kalmazsınız. Aileniz de merak etmez.
Pekala. Serra bugün mesai arkadaşına Turgut'u şikayet etmiş.
Her karı koca arasında inkisar olur Hakim Hanım. Gerçi bunun için evli olmaya lüzum yok ama.
Benim de beşeri ilişkiler hakkında tecrübelerim var Mahir Bey. Yalnız bu sıradan bir mesele değil. Serra Turgut'un kendisini sevmediğini ve bir maksat uğruna evlendiğini söylemiş.
Neymiş bu maksat?
Dillendirmemiş. Ama ben de aynı şeyi düşünüyorum. Turgut düğmenin peşinde. Bu yüzden evlendikleri aşikar. Ve her an ele geçirebilir. Tabii biz bir yolunu bulup ondan önce almazsak.
O yol ne bir bilsem. Kasayı gördük işte. Bomboştu.
Yani bir insan emniyet altına almak istediği bir şey yoksa neden kasa kiralasın ki? Ben bugün bütün gün düşündüm. Acaba Turgut'la araları kötüyken Serra ile konuşsam mı?
Siz çok üstün niyetlisiniz Hakim Hanım. Bahsettiğiniz insan Süleyman Bey'in cinayetine bir şekilde dahil olmuş. Üstelik şu anda o katille evli. Yani sırf araları bozuldu diye size delilin nerede olduğunu söyler mi?
Konuşmak derken sohbet etmekten bahsetmiyorum Mahir Bey. Ne bileyim, sıkıştırsak, üstelesek.
Bunu siz mi söylüyorsunuz?
Evet, neden şaştınız?
Ya teklifiniz bana biraz zorbalıktan yana gibi geldi. Haktan, hukuktan ayrılmadan böyle bir şeyi nasıl yapabileceğimizi tahayyül edemedim.
Ben kaçıralım demiyorum Mahir Bey. Eğer daha iyi bir fikriniz varsa siz anlatın, ben de dinleyeyim.
Arayarak bulamayacağımız aşikar. Bu mümkün olsa Turgut bizden önce başarırdı. Belki de boşa kürek çekiyoruz. Serra düğmeyi çoktan yok etmiş de olabilir.
Yok, ben öyle düşünmüyorum. Sonuçta o düğme Serra için sigorta mahiyetinde.
O da doğru.
Bence denemeye değer. Blöf yapalım, bir şekilde konuşturmaya çalışalım. Ne yapacaksak hemen yapalım, Yargıtay'a az kaldı.
Evinde konuşamayız. Adliyede olmaz.
Dışarıda olması gerekiyor. Ama nasıl olacak bilmiyorum. Turgut bir saniye yalnız bırakmıyor Serra'yı.
Sen olsan bırakır mısın?
Bence ne yapacağımıza karar verelim. Yasin'i beklerken böyle vakit kaybediyoruz.
Hakkınız var hakim hanım. Haber bırakmıştım ama almadı sanırım.
Demek ki Serra'yı nasıl konuşturacağımızı biz bulacağız. Biz tasavvur edelim, siz Yasin'e anlatırsınız.
Benim aklıma bir yol geliyor aslında.
Öyle mi? Ben sizi dinliyorum.
Siz buyurun, Kerime Hanım'a haber vereyim.
Hoş geldin Sinancığım.
İyi akşamlar.
Feride de yoldadır, mesaisi bitmiştir.
Beni davet ettiğinizden haberi var değil mi? Yine boş yere beklemek istemem.
Bu saatte nereye gidecek Sinancığım? Tabii ki evine gelecek Feride. Hadi geç. Mehmet Saim Bey de senin yolunu gözlüyordu.
Ümit ederim Feride gecikmez.
Yani bütün planı buna göre kurmak akıl kârı mı sence? Davetime iştirak etmeyebilir, o zaman her şey suya düşer.
İkna kabiliyetinizden hiç şüphem yok hakim hanım.
Umarım siz haklı çıkarsınız Mahir Bey. O zaman artık gideyim ben. Bir gelişme olur olmaz haber vereceğim ben sana. İyi geceler.
Bekleyin, kapıyı kilitleyeyim, sizinle geleceğim.
Yok, gerek yok. Ben arabayla geldim zaten.
Olmaz öyle şey. Gecenin bu vakti bir başınıza gitmenize müsaade edemem.
Yan yana görmemiz tehlikeli olmaz mı?
E tek başınıza gitmeniz daha tehlikeli.
Yasin, o ne olacak ya gelirse?
Gelirse bekler. Evinize girdiğinizi görmeden içim rahat etmez. Artık kim dost kim düşman belli değil. Hadi buyurun.
Beni sokağın başında indirirsiniz. Siz de öyle devam edersiniz hakim hanım.
İlknur nasıl oldu? Çıktı mı hastanede? Mahir. Bir soru sordum, duymadın mı?
Duydum hakim hanım. Hususi hayatım sizi alakadar etmediği için cevap vermedim.
Ben insani bir şey sordum Mahir Bey.
Sizinle iş dışında sohbet etmek istemiyorum. Herhangi bir yakınlık kurmak niyetinde değilim. Siz verdiğiniz kararla aramıza bir sınır çizdiniz. İhlal etmezseniz memnun olurum.
Peki. Nasıl istiyorsanız öyle olsun Mahir Bey. Buyurun. Sokağın başına demiştiniz.
İyi akşamlar hakim hanım.
Senin ne işin var burada?
Demek nihayet teşrif edebildin. Hemen aşağı gel. Bu münasebetsizliklerinin hesabını vereceksin bana.
Gecenin bu vakti genç bir hanıma evine tek başına gönderecek tiniyette bir adam değilim ben. Vazifemi yaptım, sağ salim evine teslim ettim.
Sana mı düştü?
Yanında ben vardım, bu yüzden bana düştü. İndir şu elini ayrıca.
İndirmiyorum. Ne yapacaksın?
Hasbinallah ve ni'mel vekil.
Hoşuna gidiyor değil mi Feride'nin ardında dolanmak?
Yıkıl karşımdan yoksa elimden bir kaza çıkacak.
Seni bir daha buralarda görmeyeceğim. Feride'yi rahat bırakacaksın. Yoksa...
Yoksa ne yapacaksın ha?
Adam gibi ikaz ediyorum bak. O benim nişanlım. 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 Nişanlım.
Bu ne fütursuzluk. Seni anlayamıyorum. Evimizde ailemiz olacak insanları ağırlıyoruz. Bir de bakıyoruz ki Feride Hanım yok. Sırra kadem basmış. Alelade bir zat gibi evi terk etmiş. Annen telefon ediyor defalarca ki ben şahit oluyorum. Sen kadının suratına kapatıyorsun telefonu. Akşam gelip açıklama yapacağına yine kayıpsın.
Mühim bir işim vardı babacığım.
Öyle mi? Hayatınla ilgili kararlar verilirken, hatta izdivacın mevzu bahisken seni bundan men edecek kadar acil ne olabilir? Bak kızım, benim de işlerim vardı. Çok önemli işlerim. Ama senin mutluluğun için hepsini tehir ettim. Sen kalkmış şimdi işim vardı diyorsun. Gören de seni Sinan'la zorla evlendirdiğimizi sanır. Bundan sonra hata istemiyorum. Hayatına bir çeki düzen ver. Bundan sonra seni ikaz etmeyeceğim. Bu son.
Çok özür dilerim babacığım.
Bu kez özrün kabul edilmedi küçük hanım. Beni çok müşkül durumda bıraktın. Çok.
Siz verdiğiniz kararla aramıza bir sınır çizdiniz. İhlal etmezseniz memnun olurum.